Patlamış mısırın ikinci yarıya da yeter.
Arkadaşlar İlayda ile Passengers'a geldik.
Merhaba.
Şu an saat bir kırk ve film izleyeceğiz.
Evet.
Ben sosisi aldım ve bu sosisi benim kahvaltım şu an. Gerçekten. Sen?
Ben kahvaltı ettim, nachos aldım o yüzden.
Ve cipsimiz var ve içeceklerimiz ve şu an film için çok heyecanlıyız çünkü ikimiz de gelmeyi istiyorduk ve fragmanı çok iyiydi.
Millet, kafanızı yakan tüm soruların içinizi ferahlatacak cevapları Sprite'te. Cevapsız sorulardan kafan yandığında Sprite seni cevapları
Evet, bayağı heyecanlıyız o yüzden. Bakalım ne olacak.
Öpüşün.
içini ferahlatsın.
<laughs> Arkadaşlar filmden çıktık ve film hakkında şunu söylemek istiyorum. Güzel bir filmdi ama gerilim sevmiyorsanız asla gitmeyin. Hiçbir zaman gitmeyin. <laughs> Yani ama güzel bir filmdi ama gerilim sevmiyorsanız dediğim gibi gitmeyin. Ya ben çok sevmiyorum açıkçası. O yüzden çok rahat izleyemedim filmi. <laughs> ama ama sevdim. Zaten Jennifer Lawrence'ı ikimiz de çok seviyoruz ve İlayda'nın görüşlerini de.
Ya ben de çok gerildim ama Duru daha çok gerildi. Çünkü şöyle falan <laughs> seyrediyordu en son. Ama çok güzeldi gerçekten. Yani beğendim ama dediğin gibi çok gerilim. Hani gerilim sevmiyorsanız asla gitmeyin.
Evet.
Aşk hikayesi de var ama gerilim yani çok gerilim. <laughs>
Yani öyle yani. Sonra ne yaptık? Evet. Sonra yaptığımız... Ya ikimiz çeksin istiyorum. Yanıma gelsin. Şimdi biz Velda'da bir şeyler içmeye geldik. Sıcak çay. Ve arkadaşlar gelirken yaşadığımız olayı size anlatıyorum. Şimdi biz İlayda'yla masum bir şekilde merdivenlerden yukarı çıkmak istiyoruz. Neden? Çünkü herkes isteyebilir bunu. Ve şimdi merdiven önünde kimse bir kere çıkmıyor yukarı. Son iki üç insan çıkıyor, ulaşıyor ulaşma noktasına ve bir tane güvenlik kadın, bak şöyle bir suratla bakın. Bir tane güvenlik kadın bu kadar ciddi bir suratla, ikimiz de yapıyoruz. Duruyor ve diyor ki hiçbir şekilde yukarı çıkamazsınız. Tek söylediği şey şu: asansörle eksi bire gidebilirsiniz. Ve hani biz yani bazı insanlar böyle şey dedi. Tamam o zaman hadi biz asansörle eksi bire inelim. Ama biz de diyoruz ki yani hani ben, <laughs> ben kadına kaç kez sordum.
Ya beş kere falan neden diye sordu yani neden?
Ben Ay ben yok evet hani neden bunu kullanamıyoruz tam olarak, hani bu merdiveni niye kullanamıyoruz? Ama yani ciddi anlamda cidden beş kez sormuşumdur. Ve kadının tek söylediği
Bak taklidi yapalım bir dakika, sor şimdi bana. Neden kullanamıyoruz? Ben şimdi o kadınım.
ne, evet, evet. Neden kullanamıyoruz yürüyen merdiveni?
Eksi bir. <laughs>
<laughs> Kadının tek söylediği şey eksi bir ve eksi bir ile asansöre inebilirsin. Yani asansörü kullanabilirsin.
Kullanabilirsin aynen bu kadar yani. Neden peki? Eksi birle inin.
Kesinlikle ve anlam veremedik. Sonra biz böyle yürürken artık tamam diğer yürüyen merdivenlere gidelim falan. <laughs> Yine ısrarla asansörü kullanmıyoruz.
Ve arkamızda bir sürü kişi var. Herkes panik ve şey olduk böyle.
Evet gerçekten.
Bomba falan mı var acaba?
Yani bir ihbar mı var, bir şey mi var? Çünkü gerçekten kadın açıklamıyor ve çok donuk ve korkmuş bir suratla bize bunu söylüyor. Ve daha sonra biz yürürken böyle baktık ne oluyor orada, devam ediyor mu diye.
Telsizden şeyler de geliyordu. Bir sürü konuşmalar var anlamadığımız.
Evet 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 telsizden aynen. Ve yürüyen merdivenin başında da bir güvenlik var. Hani sadece o kadın da yok. Ve daha sonra billboardları sökmüşler. <laughs> Billboardları sökmüşler ve taşımak istiyorlarmış. Ama bunun için neden iki güvenliğe ihtiyaç var ve neden bize açıklama yapmıyorlar onu anlamadık.
Ve niye bu kadar gerginler yani?
Evet yani çok saçma. Hani diyebilirler hani billboard taşınacak, siz başka yürüyen merdiven kullanın deseler gayet anlardık ve Sorun yapmazdık.
Korkmazdık. Zaten yeterince gerginiz. Güne çok gergin başladık yani.
<laughs> Aynen.
Gereksiz gergin.
Herkese merhaba. Arkadaşlar çok komik bir şey oldu, hemen anlatıyorum. Şimdi ben okuldayım her zamanki gibi ve bizim, bizim okula girmeniz için birinin öğrenci olarak birini tanımanız gerekiyor ve onun sizi içeri sokması gerekiyor. Sonra Mert geldi işte. Mert'le birlikte burada video ekleyeceğiz, bir şeyler yapacağız. Sonra Mert lavaboya girmesi gerekiyordu. Ben de dedim ki hani tamam sana <laughs> ziyaretçi kartı çıkarayım, sen tek başına git yani. Ben de seni Starbucks'ta bekliyorum. Ve Mert de tamam dedi. Biz ona ziyaretçi kartı çıkardık falan. Sonra tam ayrı güvenlikten çıkardık. Ve tam Mert içeri girecek. Ben böyle hani Starbucks'a gideceğim. Mert yanıma gelecek. Sonra <laughs> güvenlikçi kadın diyor ki Duru Hanım bir saniye Mert bekler misin yapıyor. Sonra ben de böyle baktım hani tamam sakin ol. Evet hani nasıl bir sorunla karşılaştık acaba diye bekliyorum. Ve kadın aynen şunu söylüyor. Mert'e dönüp dedi ki Duru olmadan, Mert tam olarak ne dedi?
Böyle yaptı. Dedi ki beyefendi bekler misiniz dedi. Biz de durduk, sonra Duru geldi böyle yaptı. Sana dedi böyle dedi ki ziyaretçiniz siz olmadan giriş yapamaz dedi.
<laughs> Ben de Mert'i tuvalete götürdüm hani. <laughs>
Yani ziyaretçiniz siz olmadan tuvalete gidemez.
Çok saçma yani, bilmiyorum, aşırı saçma.
Ama kadın böyle Gestapo gibiydi. Böyle bakıyor falan böyle.
Aynen aynen ve ya çok sinirliydi, çok agresifti. Sonra dedi ki bu arada kartınız sadece burada geçebilir dedi ya, bence sen kartını teslim al, uyuzluk yapacak o belli.
Bence de o, o bir daha çıkar.
Ya, ya çok saçma ya, bakın anlatıyorum. Kart istedik işte, bizim okulda iki blok var işte, bu mühendislik binası, diğeri de diğer bina. Ve işte mühendislik binası, şu an sessiz olacağım çünkü duyacak. Diyor ki işte sadece burada geçiyor o kart. Hayır, okulun her yerinde geçiyor. Ne alaka?
Çünkü bütün turnikeler aynı yani.
Bütün, evet neyse neyse şimdi.
Ben gidip kimliğimi alayım, öbür taraftan çıkaralım bence bir daha.
Evet aynen aynen.
Kimliğimi alabilirim. Ne oldu, ne oldu biliyor musun?
Tamam.
Kadına, kadına kimliğimi alabilirim dedim ya. Kadın ziyaretçi kartına baktı ya. Bir saniye önce girdik. Bir saniye önce.
Şimdi bakın yaşanan polemiği anlatıyorum çünkü nerede drone var orada bir polemik. Şimdi Mert macchiato istedi, bildiğimiz macchiato klasik. Ve daha sonra buradaki adam ama o çok küçük bir şey dedi. Hani espresso macchiato yapıyorlarmış çünkü. Biz de dedik ki hani normal macchiato yok mu hani? <laughs> Normal Starbucks macchiatosu ve adam yok bizde öyle bir şey dedi. Sonra Mert şey moduna girdi. Şimdi latte istiyorum, latte var mı? Umarım vardır.
İnşallah.
Peki mutlu musun?
Mutluyum. Ama biraz galiba sesli konuşacağız.
Elinde Closer sözleri yazıyor. Çok tatlı ya. Çok seviyoruz. En sevdiğimiz şarkı.
En sevdiğim şarkı. Hatta onu piyanoda söyledik.
Piyanoda söyledik. Hatta piyanoda Closer söylediğimiz görüntülerden bulabilirsem buraya ekliyor olacağım. Bulamazsam eklemiyor olacağım.
Arkadaşlar şu an Mert'le konuşuyorduk ve aklımıza şey geldi. Hani keşke şöyle bir özellik gelse Instagram'a. Kim hangi fotoğrafıma kaç saniye boyunca baktı? Yani çok sapıkça bir şey aslında. Mesela hani ben sizin fotoğrafınıza bakacağım. Mesela diyecek ki Duru Önver sizin fotoğrafınıza yirmi saniye boyunca baktı. Bir dakika boyunca baktı. Bence harika bir özellik olurdu.
Şey değil mi? Ben bunda kulp aradım. Şu an kulp yok bak.
Peki elin yanıyor mu?
Hayır yanmıyor. Çok güzel.
Benim bardağım çok şirin. Ya Instagram'a bu özelliğin gelmesini çok istiyorum. Aşırı istiyorum ama biraz sapıkça. Yani biraz özel hayatı bayağı...
Sapkınlık.
Evet aynen. Çünkü öyle bir özellik gelirse herkes fotoğraflara fake hesaptan bakar bence. <laughs>
Sizin fake hesabınız var mı? Aşağıya yazın.
Aynen bak yemin ediyorum bak bak. Fake hesaplarınız varsa aşağı yazın. Benim var, itiraf ediyorum.
Benim, benim de stalk hesabım var ve dün açtım.
Benim iki gün önce oldu.
<laughs>
Ortak değil mi? Ortak kullanıyorduk.
O da var. Bir de ben onu göstereceğim.
Ek olarak aç.
<laughs> O başka bir mesele için açmıştım onu. Tepkini görsen ama videoyu göstermeyeceğim. Sadece sen bak.
Tamam.
Çünkü hesabı gördüğün an gülmekten yarılacaksın. Hazır mısın?
Gülmedi.
Güleceğine eminim.
<laughs> Saçmalama.
Bir de post falan paylaşıyorum.
Neden öyle bir şey yaptın?
Şunu bir okur musun?
<laughs> Arkadaşlar Mert resmen kendini aşmış. Yani bunun Mert olduğunu kimse anlayamaz tabii. Hani
Ve bir de bir şey söyleyeyim mi? Kendi hesabımdan çok onu kullanıyorum yani. Düşünün post falan atıyorum.
bak biri telefonumu hacklese utanacağım şey sadece fake hesabımdır.
Benim, benim ve ben de abi düşünün.
<laughs> Arkadaşlar hayat ve ben. Hayat, ben. Tam olarak ben. Ve hayat. Instagram fotoğrafı için çabalarken Mert. Hayat çok zor arkadaşlar. Her buluştuğumuzda biri böyle bu moda giriyor. Bakayım.
Biraz parladı.
Böyle mi?
Aynen. Ama ben şimdi bunu ayarlayacağım yani. Bu böyle olmayacak tabii.
Hayatta en korktuğum şeylerden biri bak şimdi. Sen Mert Ünal'sın.
Tamam.
Sen Mert Ünal olarak hayattasın.
Tamam.
Şimdi bak iki teorim var. Birincisi sadece sen hayattasın. Biz sadece senin karşılaşman gereken insanlarız. Yani aslında sadece sen varsın ve bir tek sen varsın, anlatabildim mi? Yani hayat sadece sen.
Yani siz hepiniz simülasyon.
Hepimiz simülasyonuz. Ama işte ama ama şöyle de olabilir.
Ha. Yani hiç var olmadı.
Biz hiç var olmadık aynen. İkincisi de şu. Mesela sen Mert Ünal'sın.
Tamam.
Öldüğünde Duru Önver'sin. Ö- öldüğünde başka birisin.
Oha.
Yani aslında herkes herkes bir kez olacak. Herkes herkesin hayatını bir kez yaşamak zorunda çünkü öbür türlü çok adaletsiz olurdu. Ve o yüzden dünyada mesela toplamda ne kadar insan yaşamışsa düşünün o sayıyı. Herkes o hayatı bir kez yaşayacak. Ama bu saçma çünkü bu saçma.
Bu evet saçma.
Ama ilki daha mantıklı. Mesela ben tekim. Yani şunu izleyen kişi siz teksiniz şu an ve biz aslında <laughs> yokuz. Biz yokuz kısmı saçma oluyor hani. Ama
Ama biz sizin yansımanız
ben kendim de onu düşünüyorum mesela. Ben Duru Önver olarak ama neden bunu düşündüğümü de biliyorum. Çünkü mesela aşırı farklı tarzda insanla tanıştım. Ve şey gibi geliyor hani Bu kadar farklı insanın hayatıma çıkmasının sebebi aslında benim tek oluşum mu? Yani burada kendimi şey yapmıyorum hani ben <laughs> ben tekim falan. Hayır öyle değil. Hayır, siz de teksiniz. Hani bu videoyu izleyen de aslında tek. Anlatabiliyor muyum? Ya çok paranoyak bir düşünce. Anlatabildim mi? Anla- ne anladın? Aslında sadece sen varsın. Mert'in Allah.
Yani ben tekim.
Sen tek başına aslında varsın ve biz sadece böyle ek tuz falanız. Tuz, kekik. Ama sen varsın ve biz aslında yokuz. Senin gerçek olduğun kadar.
Anladım.
Ya bu çok kötü bir şey. Umarım böyle değildir.
Bak şey, şey çok güzel.
<laughs>
Mesela bunun Instagram'da sordum şu an. Mesela bu hayatın bir sanal gerçeklik oldu. Mesela düşünsene ölüyorsun, hani adamlar böyle başında simülasyon bitti Duru, uyanabilirsin.
Ama o çok üzerdi beni ya. O çok üzerdi beni.
Bir, yani hiçbir şey yok yani.
Peki mesela sen de mi simülasyondasın? Sadece ben mi simülasyondayım?
E, yani simüla- Aynen.
Hepimiz simülasyondayız. O zaman bir şey söyleyeyim mi? Passengers filmini izleyin. Aa sen de izledin.
Aynen gittim evet.
Bir dakika. Ama bu öyle bir şey değil gerçi. Yani tam olarak öyle bir şey değil ama spoiler vermeden nasıl anlatacağım?
Spoiler verme.
Tam olarak Passengers'la alakalı değil zaten bu dediğim şey. Ama şey olarak düşündüm hani uyuma noktasında. O tarz bir uyuma.
Aynen.
Bak spoiler vermeyeceğiz.
Tamam. Fragmandakilerden bahsedebiliriz.
Fragmandakilerden bahsedebiliriz aynen. Bu insanlar uyutuluyor ve doksan yıl önce uyanıyorlar. Uyanmaları gereken tarihten.
Konusu yani bu.
Konusu bu yani. Fragmanda da bu var. Ve film arkadaşlar aşırı gerilim. Eğer gerilime gelemiyorsanız gitmeyin. Aynen.
Aynen ya.
Bak ben I M D B'de baktım. Ve gerilim yazmıyor böyle. Aksiyonlu yazıyor. Aksiyon bir şey daha yazıyor. Ama yani gerildim ötesi.
Aşk yazıyor.
Aksiyon aşk ama Wikipedia'da yazıyormuş gerilim oldu ve gerçekten gerilim ama film gerilime rağmen harikaydı, güzeldi.
Romantizm.
Ama
Ben sonunu çok anlamsız buldum bir kere. Yani ben de çünkü böyle bir anda bitiyor.
ben anlamsız değil de yetersiz buldum.
Böyle siz diyorsunuz ki ne oldu hani? Ne olacak oluyorsunuz. Bir de şey e,
Ya bak şey gibi olmuş. Filmin ortasını çekmek için bu kadar kastık uğraştık tamam sonu da bitsin işte.
aynen.
Hani öyle olmuş.
Ya da yönetmen sıkılmış hadi bitirelim falan <laughs> yapmış. Bu kadar uğraş.
Hani sanki video vizyona yetişsin diye böyle sonunu böyle bir hadi hadi yaptık gibi getirmişler.
Aynen.
Ama onun dışında çok güzel bir şey söyleyeyim mi yani?
Ben çok ben çok gerildim. Birkaç sahne var, onu burada söyleyemiyorum. Ben böyle artık koltuğa yapıştım böyle.
Ben de ben de şekilden şekle girdim.
Diyorum ki lütfen bit artık, bu sahne geçsin oluyorum falan.
Aynen.
Çok gerilim vardı yani. Aşırı.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak bu spoiler mı bilmiyorum. Spoilersa kes dersin. Anlatıyorum.
Bu spoiler aynen.
Bu spoiler, bunu söyleyemem.
Fragmanda yok.
Ve burayı kesiyorum. Orada sıkıldık, biraz da acıktık. Şimdi Sales'e geldik. New York pizza yiyoruz. Gösteriyorum.
Ben yine fotoğraf.
Ve ben sossuz yaşayamıyorum. O yüzden burada her çeşit sos. <laughs> Bugün yine saç rengimi değiştireceğim. Çünkü bir Şubat'ta Roma'ya gidiyorum ve dört ay boyunca orada kalacağım ve orada bir kuaför bulup saçlarımı güven, güvenemem yani emanet edemem. O yüzden son kez kuaförüme gidiyorum. Bugün biraz tuhaf göründüğümün farkındayım arkadaşlar. Çünkü gözümde hiç rimel yok. Asla yok. Sebebini söylüyorum. Bir göz rahatsızlığıyla karşılaştım dün. Dün böyle sabah uyandım. Bildiğiniz Gözümü, gözüm yanıyor, aşırı yanıyor. Gözümü açamıyorum hiçbir şekilde. Yani açabiliyorum ama böyle bakamıyorum. Yani gün, her şey rahatsız ediyor, ışık rahatsız ediyor, aklınıza gelebilecek her şey. Daha sonra doktora gittim ve doktor ciddi hasar olduğunu söyledi. Gözümün o en üst, en üst tabakasında. Tam olarak teknik terimleri bilmiyorum. Ve e, o doku bir gün içinde iyileşiyormuş. Yani bir gün boyunca gözüme bir sürü damla damlattım. Özel bir lens taktı doktor. Ve daha sonra e, bugün daha iyiyim, yani gözümü açabiliyorum ama yani gözümle çok oynamak istemediğim için maskara sürmedim. Ve o yüzden gözlerim çok boş görünüyor, ölü gibi <laughs> görünüyorum ama ya gözümü rahatsız etmek istemiyorum. Çünkü cumartesi günü buluşma var. Bunu galiba cumartesi yayını açacağım. İzleyicilerle tanışın.
Merhabalar.
<laughs>
Keyfiniz nasıl?
Şey gibi oldu. Radyo değil mi?
Maşallah hocam, çok akşam. <laughs>
Oley.